Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ve yani Hanker özleyenler için muhteşem bir video hazırladık. İşte arkadaşlar, herkes Sen Çal Kapımı dizisini çok özledi ve Eda ve Serkan'ı erken bir zamanda herkes Fox TV ekranlarında görmek istiyor. Sizler yeni sezonu sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar, yepyeni videolar hazırlamaya devam edeceğim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.